Pencere yok lan. Adam pencere açsam böyle olmaz. Baksana şunu koy.
Arkadaşlar şimdi e, bu arada deniz sesi çok geliyor olabilir ve sesim gelmiyor olabilir. Ama şimdi şimdi öncelikle e, şöyle bir kısa bir göz gezdireceğim. Bir ders çalışacağım. Ondan sonra otobüse binip kampüse geçeceğim. Kampüste işte son iki dersim var. Son iki derse yetişeceğim. Sınav hakkında bilgi verecekler diye gidiyorum zaten. Ondan sonra da spora geçeriz. Umarım şarjım yeter. Telefonun şarjı artık dayanmamaya başladı. Öyle bir sorunum var. O zaman ben hemen hızlıca kısa bir ders tekrarı yapayım. Devamında otobüse geçip kampüste dersten sonra spora geçeriz. Evet arkadaşlar, şu an videonun son kısmından e, bu kaydı aldım. Kısa bir şey söyleyeceğim. iki yüz elli abone hedefimiz vardı da aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Çok mutlu olurum. Diğer videolara da göz atabilirsiniz. İsterseniz videoları paylaşıp yorum da yapabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. İyi seyirler diliyorum. Hepinize videonun sonundan merhabalar arkadaşlar. Videoyu bir tık erken bitireceğim. Daha hava tam kararmadı ama spordan geldim, yemeğimi yedim. Hem de oda müsaitken videoyu bitirebileyim diye şimdi bitirmeyi tercih edeceğim.
İlk olarak bence güzel bir video oldu. E, fakat e, biceps hareketlerini yaparken telefonumun şarjı bitti. O yüzden onları gösteremedim. Bir önceki pull day değil de ondan önceki pull day videosunda isterseniz biceps'te hangi hareketleri yaptığımı izleyebilirsiniz. Ben zaten burada hangi hareketleri yaptığımı söyleyeceğim ama yani izlemek isterseniz oradan bakabilirsiniz. Hatta isterseniz direkt e, antrenman hakkında ben bir konuşayım, kısaca bir özet geçelim. Arkadaşlar e, pull day olduğu için tabii ki de sırt odaklı çalıştık. İlk olarak lat pull down yapıyorum. Lat pull down e, bir set ısınma artı iki set yapıyorum. Yani bir set ısınma artı üç set yapıyorum. Bazen bir set ısınma artı iki set yapıyorum. Ama tekrarlar sekiz tekrar bandında falan oluyor. altı tekrarın altına düşmüyoruz. on tekrarın üstüne de çıkmayacak ağırlıklar seçiyoruz. Lat pull down kısacası bu kadar. İkinci sırt egzersizimiz ise dar tutuş lat pull down yapıyoruz. Ya dar tutuş dediğim aslında orada farklı bir tutamaç kullanıyoruz. Adını tam hatırlamıyorum. Onunla temizinden aynı şekilde onu da bir set ısınma artı iki set veya bir set ısınma artı üç set olarak yapıyoruz. Gene tekrar siz altı ile on arası, hani altının altına düşmeyin. Onun da üstüne çıkmayacak bir ağırlık seçin. Tamamen kendi kapasitenize bağlı olarak seçin. Ben ağırlık örneği vermeyeyim. Devamındaysa yani son olarak üçüncü sırt egzersizimiz ise barfix yapıyorum. Ee, aslında barfix, barfix oldukça verimli bir egzersiz. Fakat benim hani lat pull down hareketi falan filan olsun, benim kilomdan fazla kaldırdığım için e, burada aslında gene gidip lat pull down yap gibi bir mantık çıkıyor. Yani belki böyle bir şey gelebilir fakat e, hani bu ilk iki egzersizi yaptıktan sonra barfix çekmek için oldukça hani güç sarf etmemiz gerekiyor. Ne kadar kendi kilomuzda yapsak da hani daha fazla güç sarf etmemiz gerekiyor. Çünkü sırt çalıştık. Sırtımız bitkin halde kalıyor ve yapması daha zor oluyor. Daha güzelce iyice esnetip kasları, yani barfix formunda görmüşsünüzdür, koydum. Yani formu çok sağlam yapın. Barfix'i yavaş, stabil ve oldukça iyi yukarı çekin kendinizi. Çok iyi bir şekilde hissedersiniz barfix'i. Antrenman kısacası oldukça verimliydi. Hemen bir biceps hareketlerimi de söyleyeyim. Ee, görmek isterseniz önceki videolardan bakabilirsiniz. Önceki pull day değil, ondan önceki pull day'lere bakabilirsiniz. İlk olarak incline biceps curl yapıyoruz. iki set sekiz on tekrar yapıyoruz. Devamında ise hammer curl yapıyoruz. Onu da sekiz on tekrar, yani iki set sekiz on tekrar olarak yapıyoruz. Gerçekten oldukça verimli oluyor. Kesinlikle öneririm bu biceps hareketlerini. Incline biceps curl yerine isterseniz e, preacher curl yapabilirsiniz. Ama ben size çok önermiyorum. Ama ben yani preacher curl'ü size çok önermem. Çünkü hani birazcık riskli bir hareket. E, preacher curl bildiğiniz barı tutuyorsunuz. Böyle kolu tam açıyorsunuz ve burada hani biceps tendonu için biraz risk arz ediyor.
E, isteyen yapar, isteyen yapmaz. Ben onun yerine e, daha güvenli olan incline biceps curl'ü tercih ediyorum. Hipertrofi olarak oldukça iyi gene. Hani preacher curl'den gene pek bir fark olduğunu sanmıyorum. Canınız hangisini yapmak isterse, hangisini daha çok seviyorsanız onu yapın. Çok da önemli değil. Hani kesin sakatlanırsınız veya kesin sakatlanmazsınız diyemem. Antrenman tam olarak bu kadardı. Bence dediğim gibi güzel ve verimli bir antrenmandı. Aa, ekstra bir de antrenman sonunda karın hareketleri çalıştım. Karın hareketi aslında çalışmadım da e, karın için makine var. Crunch makinesinde, yani karın kası makinesinde veya A B S makinesinde bildiğiniz yani direkt şu. Biliyorsunuz zaten, bildiğiniz bir makine. Onda bir üç set on iki tekrar, pardon üç set on sekiz tekrar, yirmi dört tekrar civarında falan yaptım. Onun dışında bir şey yapmadım. Karın çalışmaya başlayacağım. Karın önemli gerçekten. Hani en estetik durmanızı sağlayabilecek bölgelerden biri karın. Göğüs, omuz, sırtı oturttuktan sonra güzel bir karın oturtursanız gerçekten on numara bir fiziğe sahip olursunuz. E, diyeceksin ki biceps, arka kol falan bunlar havadan mı geliyor? Tabii ki havadan gelmiyor. Fakat e, bizim çalıştığımız hareketler zaten her türlü e, biceps olsun, ön kol olsun, arka kol olsun bunlara az da olsa bir etki ediyor. Biz tabii ek olarak biceps, arka kol çalışıyoruz ama onlar zaten ekstra gelişsin diye çalışıyoruz. Yani çok bana sorarsanız hani kol günü falan yapmanıza gerek yok bence şahsen. Ama istiyorsanız tabii ki de yapmayın demem veya kollara daha çok önem veriyorsanız yapmayın demem. Ama ben dediğim gibi bir tık daha estetiğe odaklı çalıştığım için ve aynı zamanda güç odaklı çalıştığım için böyle yapıyorum. Hemen bir de kısaca e, yediklerimden bahsedeyim. Bugün sabah e, dört adet yumurta yedim. Yani dört adet yumurta dediğim dört adet yumurta yedim. E, ilk porsiyonu yedim. İlk porsiyondan sonra bir tane daha yedim. Sadece ilk porsiyonu çekmişim ama. E, onu da koydum videoya. Ondan sonra bir porsiyon daha yedim dediğim gibi. Öğlen bir şey yemedim. Geldiğimde iki tane tavuk dürüm yedim. Bir de kola içtim. Hani bugün çok fazla kalori almadım ama beslenme olarak idare eder bir beslenme yaptık diyebiliriz. Ee, bir de protein tozu aldım zaten, onu biliyorsunuz. Protein miktarımız genel olarak altmışlarda falan oluyor ya da altmış seksen arası oluyordu taş çatlasa. Birazcık düşük. Fakat hani ama böyle bir yerde olduğum için alabildiğim bu kadar oluyor. O yüzden bununla idare ediyorum. Şöyle diyeyim size, iki yüz gram protein alırsanız bir anda kaslanmayacaksınız. Yani böyle saçma bir düşünceniz varsa olmasın. Aynı şey supplementler için de geçerli. Ona göre düzgünce beslenin, ona göre düzgünce supplement alın derim. O zaman e, videoyu sonlandırma vakti de geldi diye düşünüyorum. Dediğim gibi güzel bir video oldu. Böyle vlog tarzı, spor tarzı videolara devam edeceğiz. İleride daha farklı hedeflerim var. Daha güzel videolar gelecek. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.